Korkuyu anlamlı kılan şey gayb ifadesidir. Eğer ayette geçen bil gaybi görmedikleri halde ifadesi olmasa bu korkunun da hiçbir anlamı olmayacaktı. Zira eğer Allah görünseydi istisnasız bütün insanlar Allah'ın azameti ve gücü karşısında boyun eğip teslim olurlardı. Kimse saygıda zerre kadar kusur edemezdi. Şu yeryüzünde tek bir insanın günah işlediğini göremezdiniz. İnsanların da meleklerden hiçbir farkı kalmazdı. Ama bu sefer de imtihanın bir manası kalmayacaktı. Esas mesele görmeden Allah'a saygı duymak, görür gibi bir hayat yaşamak. Allah buyuruyor ki kim böyle yaparsa beni görmediği halde, sesimi bizzat işitmediği halde aynen görür ve duyar gibi bana kulluk yaparsa işte onlar için büyük bir ödül ve ecir var. Değerli kardeşlerim, mesela bir odaya giriyorsunuz veya asansöre biniyorsunuz. Gayet rahatsınız ama bir de baktınız ki köşede bir yazı var. Dikkat! Gizli kamerayla hem sesiniz hem görüntünüz kaydediliyor. Emin olun ne o odada ne asansörde rahat hareket edemezsiniz. Kılık kıyafetinize, hal ve hareketlerinize, sözlerinize çok dikkat edersiniz. İşte bir ömür bu şekilde yaşamak, adeta fotoğraf çektirir gibi bir hayat yaşamak. İnsan fotoğraf çektirirken bir anlığına güzel çıkacağım diye aman gözüm kapalı çıkmasın, saçım sakalım dağınık olmasın, ceketimde pislik olmasın, İnsan üstüne başına dikkat eder ve bir poz verecek, aman o da kötü çıkmasın diye davranır. Biz bir ömür adeta fotoğraf çektirir gibi bir hayat yaşamak zorundayız. Hal ve hareketlerime dikkat etmem lazım. Ağzımdan çıkan sözlere dikkat etmem lazım. Allah beni görüyor, ben onu görmesem bile melekler ne yaptığımı kayıt altına alıyor. İşte bu duyguyla bir hayat yaşamak gayb ifadesinin tam karşılığıdır. Değerli kardeşlerim,